Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ee, G T A beş serbest takılmacı yapacağım arkadaşlar. Ee, G T A beşi bitirmeye çok az kaldı gençler. Çok az bölüm kaldı, zaten fazla oynamıyorum. Ee, bu aralar oynamaya başladım arkadaşlar. Videoları da gelecek. Ee, şimdi şöyle e, otuz altı milyon e, paramız var gençler. E, bu otuz altı milyon parayla ne yapabiliriz? E, ilk öncelikle bir havuza girelim arkadaşlar. Şöyle e, biraz serinleyelim çünkü hava ya biliyorsunuz ki yaz geldi. Evet, şöyle serinledikten sonra şöyle çıkalım. E, köpeğimiz var arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. E, ne haber lan çap? Dur ben şu köpeğimi öldüreceğim <laughs> arkadaşlar. Köpeğimi öldüreceğim. Şöyle. Ananı avradını. Az önce öldük <laughs> ne yazık ki. Köpeğimi öldüreyim derken kendim öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Biz buradan gene bir araba çalarız. Arabaları modifiye edeceğim. Şimdi <clears throat> bak bu bana düşmanmış. Bak şimdi ben buna ne yapacağım, iyi izleyin gençler. Ne oldu? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Hop. E, bazen şurada modifiyeli arabalar oluyor. Bakalım var mı? Evet, varmış. Evet, şimdi bizim bu arabaya ne yapmamız lazım? E, armor'u fazla yapmayacağım.
You got some beef with the Ballas or something?
Şöyle e, bu neymiş? Heh, motor spor olsun. Çok şimdi evet, egzoz. Egzozun güçlü daha doğrusu. Bunu da yardırdım abi. Zaten otuz altı milyon paramız var, bayağı bir çok yani. Şöyle e, L E D olmasın ya, L E D çünkü fazla şey olmuyor. Genellikle ben siyah seviyorum.
I mean, I got other customers, you know.
İkinci arabamızı modifiye ettik. E, ben bunu bu kadar modifiye ettim. Daha fazla etmedim çünkü diğerlerine de zaman harcayacağız. Evet, bu bu kadarlık modifiye oldu. Motorunu falan güçlendirdim. Bunu biz halledelim. Evet, pink elektrik elektrik aletleri şimdi modifiye edeceğiz.
What miracle did you want me to perform?
Full karalı çünkü. Hadi bakalım gençler. Şimdi gidiyoruz polisleri çıldırtmaya arkadaşlar. Bugün e, üç yıldız bir dört yıldız yapmaya çalışacağım. Evet, hepsi öldü. Şimdi e, şu tarafta da bir polis aracı olacak. Unuttum silah değiştirmeyi. Polis aracı almam lazım. Polis aracı almam lazım. Bunlar daha hızlı çünkü. İn şuradan aga ya. Aga be çok. Neyse gençler, polis işini iptal ettik. E, havaalanına git gideceğiz. Şöyle işaretleyelim havaalanında. Evet, tamamdır. Şimdi mavi. Ah, gençler şu araçları almamız lazım bizim. Bu araçlar bayağı önemli. Hemen ben almak istiyorum şöyle. Bunlarda para var çünkü bakın durmuyor.
Man, you suck. Mother...
Görüyor musun?
I knew you was punk.
Evet. Evet gençler. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş bin üç yüz T L aldık. beş bin üç yüz T L. Şuradan sanırım buradan da. Ah! Ah, öyle şükremedik. Şuraya neyse, burada saklanalım bari. Polisler görmesin. <clears throat> Biz sıkıntı yok ama biz şuradan nasıl geçeceğiz? Buradan da geçmenin yolu var. Evet. Uçuyoruz. Açtık. Süper. Nice. Lan lan lan. Çabuk çabuk çabuk. Tamam. Okey, biz de biz de okey biz de. Bu savaş uçağı mı acaba? Yani yok. Normal uçakmış gençler. Şöyle. Normalde şuradaki görüyorsun özel jetlerden alacaktım. Onlar biraz e, uzun süre kalktıkları için. E, okey. Hadi bakalım gidiyoruz. En yukarıya şöyle. Şurada bu arada görev varmış. Görev de yapabiliriz yani. Bakın şurada. Sakin sakin sakin. Şş, sakin. İn, sakin sakin. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Evet, süper. Güzel bir iniş yaptık. Hmm, şimdi şimdi şimdi. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Oğlum bu ne yapıyor? Dur, adam, adamı vurdum, nereye gitti lan o? En aşağı düştü mü? Az siktir, burada kaldık. Ananı avradın. Heh, tamam tamam tamam, okey. Allah'tan gençler. Allah'tan paraşüt var ya, yoksa ölecektik. Aga ya, gene aşağı düştük. Ulan hep videoda fail oluyor. Şuraya inebilir miyim? Şuraya iniş yapabilir miyim? Yapabilirsem. Ölmezsem tabii şöyle. Yavaşça. Hayır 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 hayır. Ya of. Of of of. Neyse arkadaşlar, G T A beş videomuz bu kadardı. Ee, daha fazla gelmek istiyorsanız alttan videoları like atıp kanalıma abone olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.